Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Daha doğrusu oynayacağız. Bu sefer oyuna girerken görülmesini istedim. Hadi. Tamamdır, girdi. En son şeyle oynamıştık. Neydi? Adı neydi ya bunun? Rico ile oynamıştık. Şuradan ücretsiz sandık mı var? Yok, şu varmış. Şunları alacağım ben. Allah. Evet. Savaşçıları yükselteyim. Daha doğrusu Edgar'ı. Edgar'ı yükselteceğim. Sağlığı da yükseldi. Bulu da yükselteyim. Hehe, öyle. Şuradan şunu da alayım. Kime basayım? Rico'ya. Rico'yu da yükselteyim. Power. Gelsin bakalım. Aynen geldi. Penny'yi alacağım. Şöyle dinlenme alanı değil. Bolluk ve kıtlıkta oynayalım. Hazır verdim, o da versin. Bu arada arkadaşını tanımıyorum. Arkadaşlık isteği göndermiş. Ben de hemen şey yaptım. Tamamdır. Hadi bakalım. Bu da çok iyi oynuyordu galiba. Çok mu iyi, çok mu kötü bilmiyorum. Hop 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 hop. Allah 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 Allah. Tamam. Tamamdır. Orada Carly var. Bizim şey görüyor musun? Yes, yendik. Daha doğrusu aldık.
Şöyle şuraya bir bakalım. Aynen, Darryl orada. Gel bakayım buraya Darryl. Darryl'i aldık. Hop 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 hop. Yendik. Easy peasy. Arkadaşım çok iyi oynuyor. Oyunu ne diyeyim arkadaşım. Zaten her türlü birlikte oynayacağız, anladınız mı? Şuradan bir şeyimizi açalım. Daha doğrusu 200 şeyimizi alalım. Aa, gitti. Neyse, demek ki o gitmek istiyormuş. Ben de tek başıma oynarım yani. Ne var? Zorla tutmuyoruz. Değil mi? İyi, ben sana gireyim. Ha, anladım. Bu yüzden istemiyormuş. Savaşçı önereyim. Bunda bunları var. Ha, o zaman bunu oynasın. Bu da Dynamike ile oynasın. Allah Allah, yine gitti ya. Arkadaşlar ben bir adam akıllı takım bulup hemen geliyorum. Beni sattı daha deminki. Satılmak da varmış. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlıktan çıkaracağım vallahi ya. Bir de şeye girmiş. Nasıl çıkaracağımı bilmediğim için direkt ben oynayacağım. Hadi bakalım. Benim sattı bildiğini ya. 3-2 oynasaydık ne olurdu? Hop, öldürdüm. Şöyle gel bir bakayım buraya.
Öyle kaçabileceğini düşünme bana. Ben öyle kolay kolay kaçamazsın kardeşim. Yes. Böyle yenerler adamı. Onu da aldık. Şöyle bam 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 bam. Bam bam bam. Ölecek. Aynen, takım arkadaşım onu öldürür herhalde. Yok, öldüremedi. Ama şimdi öldürdü. Çok kolay oğlum ya. Öldü öldü ya. Easy peasy. Arkadaşlar birazdan hemen geleceğim. Daha doğrusu az kaldı bitmesine videonun. Daha doğrusu kaç dakika kaldı lan, ben daha bilmiyorum bile. Allah, ölmemem lazım. Şurayı bekleyeyim. Allah, beklemeyeceğim. Şurada bekleyeceğim. Şöyle bakayım, 8 dakika. Şöyle bu bum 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 bum. Bum diye ona da sıkalım.
Hop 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 hop. Tamamdır. Allah'ım bir de vuruyor ya. Zaten öleceksin. Neden vuruyorsun ki? Neredeler biliyor musun? Şöyle bir tane şuna atarım. Bir tane daha atarım. Bir tane de şuna atarım. Yeah, yo. Yeah diye o da dedi. Duydunuz mu? Bunun görevi bitti. O yüzden bıraktım. Kuşatma modu mu? Bir dakika. Büyüdüm puan. Ha, diğeri de şey. Ha, tamam. O zaman bunun için neyi alacağım biliyor musunuz? El Primo. El Primo gel bakayım. Sese gelme. Atma ya. Sese gel, bu kadar kötü oynayamaz. Adam olun lan. Baba. Gel bakayım. Şey, ben bir şunları tutarım. Hadi be. O zaman ben yerine saldıracağım. Ya nereye olduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Vur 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 vur. Bayağı götürdük canlarını. Bayağı bayağı be. Abicim bak bayağı bayağı götürdük canını abicim. Şöyle ben giderim. Şuraya doğru boom ederim. Ondan sonra böyle böyle vururum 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 ve de öldürürüm. Tam planladığım gibi gidiyor. 8. seviye. Alırım ben onu. Gel lan buraya, gel gel gel. Baba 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 baba. Tamamdır, öldün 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 öldün. Ve easy peasy. Yendik. Yes, maçın adamıyım. Ne oldu canım? Ne haber canım? Ne haber canım? İyice şeyi bağladım. Bak money. Hop. Brawl Stars. Bir gözlü turuncu. El Primo. Oo. Vay anasını, vay anasını. Vay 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 anasını. Gelin lan buraya, neredesiniz? Hey, bizim köylü. Punch the ball. Hoppala boom. Ve de öldüm. Sinirliyim şu anda. Başlarım ya. Dediğinize başlarım ha. Hoppala. El Primo.
Ben burada böyle çivi toplarım. Çivici geldi, alo. Bele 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 bele. Lan 75 kere vurdum ona, nasıl ölmedi? Hadi yendik yendik lan, ne oldu? Yine yendik. Bap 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 bap. Sonra ben de bunu alayım. Bum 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 ve bitti. Yendik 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 de yendik yendik de yendik yendik dik. Yendik de yendik yendik de yendik şişirdik dolmada yaptık pişirdik. Vallahi yendik billahi yendik. Niye bunun için yemin ediyorum biliyorum. Yaptı. Aldım. Aldım. Saklanacağım. Bu. Evet arkadaşlar, bu videoyu bu kadar yemek isterdim ama bu video yani bitecek. Her şey olacak. Bu tur bitecek, ondan sonra bitireceğim. Evet evet evet, vurdum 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 vurdum. Uygun oluyor. Bakın şunları alsak bizim için yeter, anladınız mı? Güya görünmez oldu güya ama. 8 seviye geliyor şimdi. Hadi oğlum koş. Koş lan, bak popona popona vururum. Leon çok güçsüz ama ya. Leon'u ben neden sevmiyorum?
Şu 45 saniye bitsin. Ondan sonra da şey yapacağım. Neydi ya? Videoyu bitireceğim. Şöyle. Bum diye nereye atlayacağım biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Boom. Buraya bum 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 bum. Ve bitirdim. Ne? Var ya bir canı kaldı, bir. Bir kere vurayım bitecek. Easy peasy, easy peasy, thank my crazy boy, that's you taught you much. How about and ponds and boy me. Come on up full molly, and come on up full molly. And I'm not shape of you. Bye bye you. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Eğer bu tarz BRAWL STARS videosu gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar yeni bir videoya kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, evde kalın, mutlu kalın. Abonelikten çıkmayın. Ablama abone olun. Yeah, ve de açıklama kısmında linkini vereceğim ablamın kanalının. Ona da abone olursanız sevinirim. 30 abone. Bir 40 abone yapalım. Ben bile 40 abone değilim ama olsun.